Kuru mısır, konserve mısır, bezelye, teknemize doldurduk, yollayacağız. Yem çok. Gerçi şey, balıklar büyüsün diyor. Kırıncı boncuklu mu bu? Yavrulara oh, right. bak yavrulara. Evet oltamız gidiyor. Yemle beraber oraya atacak. Kaptanımız. Kaptan Samet. <laughs> Kok bitti. Ko pilot Musa Gül. <laughs> Bu açar yeni ipi değil mi? Evet. Oh.